Düzce Emniyeti Türk Polis Teşkilatı'nın 173. kuruluş yıl dönümünü kutlarken dün akşam tüm emniyet şehitleri için mevlid programı düzenlendi. Merkez Büyük Camii'de okunan mevlide İl Emniyet Müdürü Hüseyin Deniz ve emniyet personeli, MHP İl Başkanı Ümit Yılmaz, Saadet Partisi İl Başkanı Birkan Mertol, TSO Başkanı Tuncay Şahin, daire müdürleri, STK temsilcileri, belediye ve İl Genel Meclisi üyeleri katıldı. Tüm şehitlerimizin ruhuna okunan duaların ardından lokma dağıtıldı. İl Emniyet Müdürü Hüseyin Deniz, Emniyet Teşkilatı'nın vatandaşlarla birlik içinde onların duasıyla ayakta durduğunu söyleyerek her zaman bu desteği beklediklerini dile getirdi.
Güzel bir şekilde bunda kutlamasını yaptık. Gelen gelemeyen herkese teşekkür ediyoruz. Bizler her zaman söylediğimiz şu, vatandaşlarımızla birlik beraberlik içerisinde onların duasıyla var olan, ayakta duran bir kuruluşuz. Ve biz bu dualara her zaman bekliyoruz. Herkese de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun gelenden gelemeyenlerden.